Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. İyi misiniz? Nasılsınız? Bugün iki manken kuşumu da çıkarttım. Böyle. İkisi de çok güzel kuşlarım. Bu bunun eşi. Sonra diğer kuşlarımı da çıkarttım. Böyle yatıyorlar şu an. İçeride yatan var. Şöyle bakın. Çok güzel bir manken kuşum var. Kanat beyaz güzel. Baba güzel. Baba tepeli. Arkadaşlar bu Türkiye'nin birinci kuşu bu arada. Far fark ettiyseniz abone olun. Şimdi. Arkadaşlar biz bunu bedavaya geldi birisinden şu anda. Bedavaya geldi. Ondan şu an bir saniye arkadaşlar. Öyle göstereyim size. Böyle erkek güzel. Oyunlu. Şu oyunlu. Şurada oyunlularım var. Bu arada arkadaşlar hava kapalı. O yüzden fazla şey yapmak istemiyorum. Ondan şöyle oturup bak baktırırım. Öyle. Kuş süper yani. Öyle böyle kuş değil. Kuş mük mük. Ne gösterebilirim. Kuş böyle eşi tepeli. Arka tepe. Arkadaşlar sizce bunun yavruları ne çıkar? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Açık mavi güzel. Arka tepe. Oyunlu kuş. Türkiye'nin birinci kuşu. Sonra arkasında güzel kanat beyaz güzel bir kuşum var. Tepeli. Bunların eşleri. Bunlar eşler arkadaşlar. Ee, bunların yavruları ne çıkar? Hadi. Bunların yavruları ne çıkar? Yorumlara yazmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Beğeni de atın.